Arkadaşımızdan sorular gelmiş. Biz de bilebildiğimiz kadarıyla cevaplayalım. İsmini vermeyeceğim. Yani söylenmediği sürece özel olarak vermeyeyim. Gerek de yok zaten. 3 tane soruları var. Maalesef herkes gibi benim de birkaç <laughs> sorum var demişler. Sizi sıkmadan 3 soru sormak istiyorum. İşi ciddi anlamda etrafındaki insanlar özelde okuma diye baskı uyguluyorlar. Özel üniversiteyi kastediyorlar herhalde. Vakıf Üniversitesi daha doğrusu. Beni sürekli başka bölümlere çekmeye çalışıyorlar. Fakat mühendislik dalında aklımda olan birkaç bölümden birisi yazılımcı olmak ve var. Ben şahsen bir isim vermişler, üniversite ismi, gene onu atlayayım. Yazılım düşünüyorum demişler. Bu arada size cevap olarak söyleyeyim, o üniversite iyi bir üniversite değil. Sorularına geçelim. Yazılım sektöründe iş olanakları kısacası geçinme durumu nedir? Yazılım sektöründe iş olanakları gayet geniştir. Geçinme durumu da gayet iyidir. Sizin ne kadar iyi olduğunuza bağlı. Her meslekte böyle bir durum vardır. Bir meslekte ne kadar iyiyseniz o kadar iyi para kazanırsınız. En kötü mesleği getirin bana. Dünyada onunla o meslekte iyi para kazanan birilerini ben size bulabilirim. Çok iyi paralar kazanan birilerini bulabilirim. Bu her meslek için geçerlidir. O mesleğin en iyisiyseniz iyi para kazanırsınız. En kötüsüyseniz hangi meslek <laughs> olduğu çok da önemli değil. Kötü paralar kazanırsınız. Burada mesele aslında sizin ne verdiğiniz, onun karşılığında ne beklediğiniz. Yani bir karşılık bekliyorsanız bunu meslekten genel olarak beklemek çok doğru değil. Sizin verdiğiniz emek ve onun karşılığına bakmak lazım. Dolayısıyla yazılım sektöründe de iş olanaklarının geniş olduğunu söyleyebilirim. Giderek genişleyen bir sektör. İşte binlerce kişi çalışıyor, on binlerce kişi çalışıyor, giderek artıyor ve çok daha fazla artacak, onu da söyleyebilirim. Yazılım sektöründeki iş imkanları, hatta bütün dünyanın bir yazılım dünyasına dönüşmesi bile söz konusu uzun vadede baktığınızda bakıyorsunuz bugün artık bir program, bir bilgisayar kullanmadan bir hukuk da işlemiyor, tıp da işlemiyor, herhangi bir alan, işte muhasebe de işlemiyor. Hepsinde yazılım girmiş durumda. Dolayısıyla bütün mesleklerin bir bilgisayar mühendisliğine dönüşmesi söz konusu olabilir. Yani böyle dönüşümler vardır. Bazen öyle bir gelişme oluyor ki o gelişmeyi herkes için alıyor. Mesela yazılım belki de şu an herhangi bir alakasız mühendislik, mesela inşaat mühendisliği veya işte makine mühendisliği, elektronik mühendisliği, bilgisayarla hiç alakası olmayan bir meslek alın. Bu meslek belki de bundan 20 yıl önce bir bilgisayar mühendisinin bildiği kadar bilgiyi şu an daha birinci sınıfta, ikinci sınıfta öğreniyor bilgisayarla ilgili. Veya lise mezunu insanlar şu anda belki de bundan 20 yıl önce bir bilgisayar konusunda uzman birisinin öğrendiği bilgiyi öğreniyorlar. Çünkü neden? Artık hayatımıza girmiş durumda. Eskiden bilgisayarın nereden açılıp kapanılacağını öğrenmek bile bir işken, bilgisayarın varlığı, yani görebilmek onu, dokunabilmek bir işken, bugün artık çocuklar bilgisayarla büyüyorlar. Bir işletim sistemi nedir herkes biliyor. İşte bir uygulama nedir, çalıştırmak, kurmak nedir? Değil mi? Basit şeyleri öğreniyorsunuz. Dolayısıyla bu artık hayatımıza yer etmeye başlıyor. Dolayısıyla yazılım dünyasını düşünüyorsanız, İleride yazılım dünyasında tabii yapılan işler çok daha farklı olacak bugüne göre ve bugün yapılan işlere belki çok ilkel dönem diye bahsedilecek. Bu işte insanlığın ateşi bulması gibi bir şey belki de yazılım dünyasına geçiş ve uzun vadede bu işin büyüyeceğini garanti edebilirim. Gözüken o en azından iş olanaklarının artacağını, şu anda çok geniş iş olanakları olduğunu söyleyebilirim. Her sektör için yazılım yazılıyor.
Ve geçinme durumuna bakınca da işinizi yapıyorsanız, hakkını veriyorsanız çok iyi paralar kazanırsınız. Bugün Türkiye standartlarının ortalamalarının üzerinde maaşlar alınır. Yani bilgi çalışanı olarak sayılır bunlar. Bilgisiyle para kazanan insanlardır. Bilgi veren ve karşılığında para alan kişilerdir. Ve iyi bir seviyede olduğunu söyleyebilirim. Tabii şunu da söylemek lazım. Benim bu işlere ilk başladığım zaman veya bizden daha büyük abilerimizin başladığı zamana göre daha az maaşlar alınıyor. Yani ben şunları gördüm, işte günlük böyle 1000 dolarlar maaş verilen sektörde danışmanlık ücretleri verilen. Şimdi hala var bakın bunlar bu arada. Ama o dönem daha, yani şöyle aslında bir %1 var mesela diyelim. En iyi %1. Bu %1 için hiçbir şey değişmiyor. Yani bu adamlar, ama bu adamlar uğraşan adamlar. Yani adam her gün uğraşıyor. Her gün sabahlara kadar çalışıyor, şey yapıyor. Bir emek var bakıyorsunuz. Ve onun sonunda o bir sonuçta bir dalga var sürekli. Bir akıntıya karşı bir mücadele var. O hep %1'de kalıyor ve hep çok iyi maaşlar alıyor. Çok iyi yerlere geliyor. Siz şimdi neredesiniz? Ben yazılım sektörünün sondaki %10'undayım. O zaman yani bu çok da iyi bir yer değil. Şimdi eskiden o %10 yoktu sondaki. Eskiden bilişim dünyasına giren herkes işte belli bir yüzdenin üzerindeydi, belli bir başarının, belli bir kalitenin üzerindeydi. O zaman maaşlar otomatik olarak ortalamada çok çok yüksekti. Şimdi giderek ortalama maaşlara baktığınızda bunu dolara vurun, bunu işte Türkiye ortalamasına vurun, giderek düşüyor. Onu kabul etmek lazım. Çünkü hiç konuyla alakası olmayan, hiç konuyu bilmeyen, öğrenmeyen insanlara bile bu ünvan veriliyor artık. Bir sürü kurslardan bu işle ilgili bilişim uzmanı olanlar, işte artık belediyelerin meslek şeylerinde bile değil mi? Ne onlar meslek edindirme kurslarında, böyle sağda solda kurslarda bile bunlar görülüyor. Şimdi dolayısıyla bu yani herhalde anlaşılıyor. Yani bu iş ne kadar hakkını verirseniz o kadar hakkınızı alırsınız. Her sektörde böyledir. Sadece bilişim için değil. Ama bilişim dünyası olarak düşünürseniz ortalama maaşların düştüğü, iyi adamların hep çok iyi, belki çok çok daha iyi paralar alıyorlar şu an eskiye göre ve kendini daha iyi anlatabiliyor. Eskiden anlatamıyordunuz da, yani bilgisayar nedir diye sorularla muhatap oluyorduk. İşte böyle daktilodan daha iyi yazı yazmaya yarayan araçtır falan diye anlattığımız bir dünyadan bahsediyorum. O dünyada bunları anlatabilmek, bunlara para verecek insanları bulmak daha zordu belki. Şimdi daha kolay. Ama sektör değişiyor, her şey değişiyor. Yazılım dünyası gelecekte daha iyi yerlere gelecek, daha önemli bir dünya olacak. Belki dediğim gibi bütün meslekler böyle yazılımın altında birleşecek, yazılımın alt birimleri haline gelecek. Orada başka şeylere dönüşeceğiz dünya olarak. Ama geçinme durumunun sizin verdiğiniz emekle ilgili olduğunu söyleyeyim. Bizim maaşlar diye bir videomuz var, onu izleyin. Bilişim dünyasındaki maaşlar neye göre belirlenir? Etkileyen faktörler nelerdir? Bir bilişim uzmanı nasıl maaş alır? Ne kadar alır? Onları orada anlatmaya çalışıyoruz. İkinci sorunuza gelelim. Özel üniversitelerde yazılım mühendisliği bölümü okumak, devlet üniversitelerinde bilgisayar okumak arasında çok var mı? Var var mı diye sormuşlar. İş olanağı hakkında falan diye sormuşlar. Şimdi tabii özel üniversite kelimesi biraz yanlış. Türkiye'de özel üniversite yok. Vakıf üniversiteleri bunlar. Özel üniversite olan ülkeler var. O farklı bir şey. Ama Türkiye'dekiler vakıf üniversitesi. Ama ne kadar vakıf üniversitesi o da tartışılır biraz şey. Şimdi bakın ben şöyle söyleyeyim size. Türkiye'de iyi bir devlet üniversitesinde Bilgisayar mühendisliği okumaya göre daha iyi eğitim alabileceğiniz vakıf üniversiteleri var. Bunu doğruya doğru söylemek lazım. Türkiye'nin en iyi üniversitesini çok tartışabiliriz. Oturup çok farklı açılardan tartışılabilir. Ben burada lisans eğitiminden bahsediyorum. Akademik çalışmalar, makaleler, laboratuvar imkanlarından değil. Yani üniversiteye girdiniz, birinci sınıf öğrencisisiniz bilgisayar mühendisliğinde. Öğreneceğiniz şey açısından bakıyorum. Çünkü üniversitenin kalitesini belirleyen çok farklı parametre var. Sadece öğrenciye verdiği şey değildir üniversitenin görevi veya başarısı o değildir. Başka şeyleri konuşmanız gerekir ama burada üniversite tercihi yapacak bir öğrenci gözüyle baktığınızda devletten daha iyi vakıf üniversiteleri var. Vakıf üniversitelerinden daha iyi devlet üniversiteleri de var. Bunları görmek lazım. Şimdi bu açıdan baktığınızda vakıf veya devlet ayrımını bir kere bir kenara kaldırmak lazım. İyi üniversite var, kötü üniversite var. Bu iyi üniversite vakıf olabilir, devlet olabilir. Bence hiç fark etmez. Bugün iyi vakıf üniversiteleri vardır, yarın olmaz. Maddi sıkıntıya girerler. Bugün iyi devlet üniversiteleri vardır, yarın olmaz. Bakarsınız vakıf geçer, devletin başka sıkıntıları olur. Bir dönem oldu Türkiye'de memur maaşı ödeyemiyorlardı. Maaşlar çok kötü durumlardaydı. İşte üniversiteden insanlar devlet üniversitelerine, vakıf üniversitelerine kaçıyordu. İyi hocaların çok büyük kısmı vakıf üniversitesine gittiği dönemleri ben gördüm. Şimdi bunlar dönem dönem değişen şeylerdir. İyi üniversiteler iyi maaşlar verirler. Bugün devletin 2 misli, 3 misli maaş veren vakıf üniversiteleri var. Çok daha iyi hocaları transfer edebiliyorlar. Yurt dışından özel hoca getirtebiliyorlar. Transfer yapıyorlar. Yurt dışından geliyor hoca, ikna ediyorlar vesaire. Devletin böyle imkanları yok. Bununla birlikte devletin başka imkanları var. On cazip gelebiliyor bazı hocalara. Ve üniversitenin kalitesini belirleyen her zaman söylediğim gibi birinci faktör hocadır. Dolayısıyla buradaki oynama imkanlarına baktığınızda iyi vakıf üniversiteleri olduğunu ve çok iyi eğitim verebildiklerini söyleyebilirim. Devlette de iyi üniversiteler olduğunu ve çok iyi eğitim verdiklerini söyleyebiliriz. Tabii devlette biraz daha accountability, hesap verilebilirlikle ilgili sıkıntılar var. Yani devlette kötü üniversitede de çok kötü oluyor yani onu da söyleyeyim. Yani hani bir hocanın derse girme gibi bir zorunluluğu yok. İşte hesap soramıyorsunuz, atamıyorsunuz, devlet memuru, bir sürü sıkıntı var. Her iki tarafta da değişik sıkıntılar, farklı dünyalar, değişik sıkıntılar, değişik avantajlar var. Ben ikisinde de çalıştığım için biraz <laughs> karşılaştırma yapabiliyorum. Ama sorunuz yazılımla bilgisayar karşılaştırması. Yani özeldeki yazılımlarla devletteki bilgisayarı karşılaştırmak istiyorsunuz. Onu şöyle söyleyeyim. Yazılım mühendisliği sonradan çıktı. Bilgisayar mühendisliği vardı önceden. Sonradan yazılım mühendisliği çıktı. Yazılım mühendisliğinde vakıfta çıkma sebebi kontenjanları atlamaktı aslında. Yani bizim yazılım versus bilgisayar mühendisliği diye bir video var. Onu izleyebilirsiniz. Orada detaylıca anlatıyorum. Orada özelleri anlatıyorum. Özellerde, vakıf üniversitelerinde yazılım mühendisliğinin çıkma sebebi, motivasyonu bilgisayar mühendisliğinde bir yığılma vardı. Belli kontenjanları açamıyordu bu üniversiteler. Öğrenci alacak, para kazanacak. Öyle bir şeyliği vardı. Ne denir? Çıkarcılığı vardı. Onun için bu yazılım mühendisliği bölümlerini açtılar. Çoğu üniversitede yazılım mühendisliğiyle bilgisayar mühendisliğini aynı hocalarla, aynı kadroyla vesaire götürüyorlardı. Yazılım mühendisliğinin Özelde çıkma motivasyonu budur. Yani yazılım mühendisliği ayrı bir disiplindir aslında dünyada baktığınızda, software engineering diye geçen ve bu disiplini verelim, Türkiye'nin buna ihtiyacı var, Türkiye'de bilgisayar mühendisliği olmuyor diyen bir özel üniversite o dönemde yoktu bu işlerin ilk çıktığı zamanlarda. Şimdi tabii işler biraz değişiyor. Yazılım mühendisliği kavramı hayatımıza giriyor ve şey yapılıyor ama Türkiye'de yazılım mühendisliğinin ilk çıkması özeldedir. Özelde ilk çıkma sebebi de dediğim gibi biraz para, bu vakıf üniversitelerinin para kazanmasıdır. Devlette çıkması çok farklı. Devlette çıkması ilk başlarda orada da para için çıktı. Bazı üniversitelerde, iyi üniversitelerde yurt dışı ile ortak program kuralım, işte 2 yıl burada okusun, 2 yıl orada okusun filan gibi programlar yaptılar. İyi işledi, güzel gitti. Sonradan yazılım mühendisliğinin ihtiyacını görüp işte bunu bir şey olarak etkileyen iyi üniversiteler oldu. Ama bazı üniversitelerde ve çoğunluğu üniversitelerde şu yaşanıyor. Bu teknik eğitim fakültelerinin kapatılıp bir şekilde teknoloji fakültelerine dönüşmesinden dolayı 2 veya 3 tane üniversite, yanlış hatırlamıyorsam, 2 tane bilgisayar mühendisliği bölümü oldu. Bir tane bakıyorsunuz mühendislik fakültesi altında, bir tanesi bakıyorsunuz teknoloji fakültesi altında. Şimdi bu saçmalık, yani aynı eğitimi veriyorsanız ikisi de bilgisayar mühendisi ise niye bunlar iki farklı fakülte altında? Farklı eğitim veriyorsanız isimleri niye aynı? Birinin ismi farklı olsun. Bu saçmalığa düşmek istemeyen daha aklı başında üniversiteler onları yazılım mühendisliği diye kurdular. Şimdi yazılım mühendisliği diye kurdular ama orada da bakıyorsunuz içerik olarak bilgisayar mühendisliğini vermek istiyor adam. O konunun eğitimini verecek. Tabii bu arada o yazılım mühendisliklerine ben baktım. Türkiye'de 23 tane galiba yerde bu yaşandı. Bir bakın, açık bir şekilde herkese açıktır bunlar. Web sitelerine girip bakın. Bu programlarda ya hoca sayısı yetersizdir. Yani 2-3 hocayla, 4 hocayla, 5 hocayla bu işi götürmeye çalışıyorlar. Ya da hocalar bu şeyden gelmiyorlar, disiplinden gelmiyorlar. Başka alanlardan hocaları toplamışlar. Kendi eğitim almadığı alanda ders veren hocalarla dolu bu programlar ve dolayısıyla orada ciddi sıkıntılar var. Yani devletteki yazılım mühendisliği programları, dediğim gibi ilk başta o açılan birkaç programı ayırıyorum. İyi üniversitelerde açılan, işte yurt dışına gönderen, şey yapan filan üniversiteleri ayırıyorum. Veya bu işi gerçekten yazılım mühendisliği eğitim vermek için açanları ayırıyorum. Bir de böyle bilgisayar mühendisliğinin kopyası gibi açılan, bilgisayar mühendisliği müfredatının bir kısmını gene alan, çünkü yazılım mühendisliği eğitimini alıp bu konuda doktora yapan kişi sayısı çok çok az bilgisayar mühendisliğine göre. Belki bilgisayar mühendisliği eğitimi almış, üzerine de sektör tecrübesi olan kişiler bu alana girebilir ama zaten oradaki hocalara baktığınızda bilgisayar mühendisliği eğitimi de almamışlar. Yazılım mühendisliği eğitimi de almamışlar. Bir de sektör tecrübesi zaten ayrıca bir problem. Yani yazılım mühendisliği çünkü proje yönetimine daha yakın bir bölümdür. Bilgisayar mühendisliği gibi teknik bir bölüm değildir. Mesela programlama bilginiz yazılım mühendisliği eğitiminde daha azdır. Daha az programlama dersi alırsınız, daha az öğrenirsiniz o işleri, detayına daha az inersiniz. Bilgisayar mühendisliği çok daha iyi bir programlama bilgisi verir. Yazılım mühendisliği buna başka şeyler kazandırır. İşte nasıl yazılım nasıl test edilir, nasıl proje yönetilir vesaire gibi, de, kalite nasıl sağlanır, kalite yönetimi vesaire. Biraz daha proje yönetimine yakın bir eğitimdir yazılım mühendisliği özü itibariyle.
Dolayısıyla orada başka sıkıntılar var. Dolayısıyla özetleyecek olursak sorunuzun cevabı, özel üniversitelerdeki yazılım mühendisliği ile bilgisayar mühendisliğini aşağı yukarı denk tutabilirsiniz. Farklılıklar olmakla birlikte ve son dönemde bu değişim de yaşandı. Yani o yazılım mühendisliğinin işte proje yönetimine yakın kısmının bakıyorsunuz bilgisayar mühendisliğine ayrılmaya başladı yazılım mühendislikleri. Doğrusu da bu, ihtiyaç da bu. Doğru bir adım o. Özel üniversiteler böyle farklılıklar başlıyor ama çok büyük bir kısmında hala daha bilgisayarla yazılım ortak götürülüyor. Dolayısıyla farklı görülebilecek birkaç üniversite olmakla birlikte genel olarak özeldeki yazılımı bilgisayarla ortak görebilirsiniz. Burada tabii o üniversitenin, o gireceğiniz programın girip programına bakın, tekrar ediyorum. Ders içeriklerine bakın, ne okutuluyor. O aynı üniversitede bilgisayar mühendisliği programının ders içeriklerine bakın. Hoca kadrolarına bakın, akademik kadroya bakın. Nereden mezun bu insanlar? Şu an eğitim veriyorlar, bir bölümde eğitim veriyor. O bölümün uzmanı hocalar mı? Mesela eğitim vererek o bölümde uzman olunmuyor. Ders verdiğinizde o bölümün uzmanı olmuyorsunuz. Bu adam lisansını nerede okumuş? Doktorasını nerede yapmış? Yüksek lisans çok önemli değil. Lisans ve doktora çok önemli. Lisansı okumanın önemi şu, o disiplinle ilgili formal bir bakış açınız oluyor. Bütün dersleri almışsınız. Yani mesela ben doktoramı diyelim ki yapay zekada yaptım. Örnek olması için söylüyorum. Yapay zeka ile ilgili doktora yaptıktan sonra işletim sistemiyle ilgili hiçbir bilgim olmayabilir. Network ile ilgili hiçbir bilgim olmayabilir. Onlar lisansta alınıyor. O bütün dersleri kapsayan eğitimi lisansta alıyorsunuz. Dolayısıyla bir hocanın bir programla ilgili genel bir bakış açısı olabilmesi için lisans önemli ve bir uzmanlığının olabilmesi için de o alanda doktorası olması lazım. Yani gidip başka bir alanda adam doktora yaptıysa, mesela eğitim teknolojileriyle ilgili doktora yapmış. Bir öğrenciye bir ders nasıl daha iyi anlatılır? Bununla ilgili bir doktora yapmış. Şimdi bu doktora bilgisayar mühendisliği, bilgisayar bilimleri doktorası değil. O adamın uzmanlığı başka bir alanda. O konuda uzman, o konuda eğitim almış kişilerin olduğu üniversiteleri tercih edin. Ders verince o konunun uzmanı olmuyor. Ben mesela diyelim ki kendim bilgisayar mühendisiyim. Lisans, yüksek lisans, doktoramı bilgisayar mühendisliğinde yaptım ama antropolojide ders verdim ben. İşte bakıyorsunuz fizikte ders verdim, matematikte ders verdim. Matematik bölümünde ders verdim. Bölüm dersi verdiğim oldu, giriş dersi verdim. Şimdi ben çıkıp ben antropoloji uzmanıyım diyebilir miyim orada ders verdim diye? Veya verdiğim derse de bakıyorsunuz bilişimle ilgili dersler. Bilgisayarla ilgili dersler diyebilir miyim? Burada benim ne bir eğitimim var, ne bir makale yazmışım, ne bir uzmanlığım var. Böyle bir şey yani orada bir kere ders anlattınız diye o işin uzmanı olunmuyor. O bölümde hoca olmanız o işin uzmanı olduğunuzu göstermez. Dolayısıyla bu handikapa gelmeyin. Bakın gideceğiniz programların hocalarına bakın. Hangi konuda uzmanlar bu hocalar, hangi konuda yayınları var, hangi konuda belki yayınları analiz etmek falan zor olabilir ama çok basiti. Lisansı ve doktorası neredendir bu hocanın? Buna bakın, bir bölümde kaç tane hoca var? İşte bu malum işte 10 üzerinde olması iyidir. 6'ya kadar inebilir bu performansı yüksek olan üniversitelerde. Çünkü her üniversitede her hocanın performansı aynı değil. İyi performans gösterilen bir üniversitede 6 hocaya kadar inebilirsiniz. Bu hocaların mezun olduğu bölümlere bakın. 6'sı da lisans doktorasını bilgisayar mühendisliğinde yaptıysa rahat rahat o bölümü seçebilirsiniz. Şayet burada sorun varsa sorun olacak demektir. Bu arada sadece bilgisayar mühendisliğinde sadece bilgisayar mühendisliği hoca yapılır gibi bir algı çıkmasın. Her alandan hocaya ihtiyaç vardır ama core programın yani o eğitim içeriğinin verilebilmesi için bu işin uzmanı hocalara ihtiyacınız var. Uzmanlık da işte dediğim gibi lisans artı doktora ile oluyor.
Hem o konuyu genel bir bakış açısı olan lisansını almış hem de o konuda en az bir konuda o disiplinde ki genelde de adet uygunu doğrusu o konuyla ilgili mesela database dersin database uzmanından, network dersin network uzmanından almaktır. Böyle bir yayılımın olması gerekiyor. Türkiye'de ne yazık ki bunu sağlayan üniversite sayısı çok çok az. Aslında doğru olan üniversitelerde onlar, diğer üniversiteler ciddi sıkıntıları olan üniversiteler. YÖK böyle sürekli üniversite açarak bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ne kadar doğru olduğu çok tartışılır. Bunun ceremesini yavaş yavaş çekmeye başladık. İleride daha da ciddi sıkıntılar olarak dönecek hayatımıza. İnşallah işte bir yerden toparlarlar. Şimdi işte onlar başladı. Mühendislik yeterlilik sınavı mı yapsak, şöyle mi yapsak, bu adamlar böyle mezun oluyorlar ama ne kadar yeterliler endişesine girmeye başladılar. Baştan beri söylediğimiz bir şeydi. Bu kadar üniversite açmak doğru değildir. Açılabilir. Binlerce üniversite açılabilir bu arada. Daha fazla da olabilir ama bunun hocası olacak, altyapısı olacak. Bakıyorsunuz öğrenci gidiyor. Ne yurt var, ne bir şey var. Yani altyapı bir sürü şey. Bir üniversite basit bir şey değil. Sadece tabela asarak, bir bina yaparak olmuyor üniversite. Altyapısı yılların birikimini gerektiren şeyler bunlar. Ama başka işler neyse. Şimdi sizin sorunuzla ilgili değil, devam etmeyelim. Üçüncü sorunuzu okuyorum. Şirketler yazılımcı alırken deneyimin yanı sıra okuduğu özel üniversite yüzünden işe almaması gibi bir durum oluyor mu? Oluyor. Yani doğruya doğru. Olmayan yerde vardır, olan yerde vardır. Şunu söyleyeyim. İyi bir üniversiteden mezunsanız avantajlısınız. İyi bir üniversite, iyi bir not ortalamasına mezun olduysanız avantajlısınız. Yani bunlar hep artı şeylerdir. Mesela arkadaşlar bazen sorusu, ben sürekli söylüyorum, okurken çalışın diyorum. Bu sektör tecrübesini de bir yandan kazandırır. Mesela mezun olunuyor, 2 yıl tecrübeli insan aranıyor hep. Ben hiç tecrübem yok, yeni mezun. Çünkü 2 yıldır çalışmıyorsun sen. Yani okurken de çalışabilirdin. Yani buna benzer bir sürü şey sayabilirim size. Ama ne kadar iyi bir şeyden mezun olursanız, CV'nizde ne kadar iyi şeyler yazarsa, yani iyi üniversite yazarsa avantaj, kötü üniversite yazarsa dezavantaj tabii ki. İyi bir bölüm yazarsa avantaj, kötü bir bölüm yazarsa dezavantaj. Ne kadar iyi şey yazarsa o kadar avantaj. Bazı yerlerde önemli değildir. Mesela devlete gireceksiniz, devlet memuru olacaksınız. Şu anda, şu anki uygulama itibariyle, ileride bunun değişeceğini tahmin ediyorum. Bilgisayar mühendisliği diplomasını nereden aldığınızın hiçbir önemi yok. Bir de KPSS'ye giriyorsunuz. Tamam işte, yani mühendislik kadroları var. Veya işte bazı yerler hiç önemsemiyor olabilir. Dolayısıyla sizin evet deneyiminiz önemli, onu söylemişsiniz. Nerede ne deneyim yaptığınız, ama üniversitelerde önemli. Tabii bu giderek azalıyor. Yani sektörde 10 yıl, 20 yıl tecrübe kazandıktan sonra belki hangi üniversiteden mezun olduğunuz çok da önemli olmuyor. Sizin artık orada yaptığınız işler daha öne geçiyor. O mezuniyet önemi ilk senelerde var. Ama bakın bu şöyle bir şey. Giderek fark açılıyor. Yani şöyle düşünün. İyi bir üniversiteyi kazanan bir öğrenci gidiyor İngilizce eğitim alıyor. Gidiyor iyi hocalardan iyi eğitimler alıyor. Bir konuyu çok daha detaylı, çok daha derinlemesine öğreniyor. Onu hayatıyla bağdaştırabiliyor. Gerçek hayatta nerede kullanılabilir? Onunla ilgili bir ufuk sahibi oluyor. Bu işin ilerisi nedir? 10 yıl sonra mesela veri tabanı teknolojisini nerede göreceğiz? Neler geliyor hayatımıza? Neler değişiyor? Bunları görebiliyor. Bir ufuk sahibi oluyor. Şimdi kötü bir üniversiteye giden birisi Türkçe bir eğitim alıyor. İngilizce ile ilgili sıkıntıları var. Şimdi eğitimle ilgili sıkıntılar var. Veri tabanını öğrenmiş, öğrenememiş. Bazı konular hızlı geçilmiş, bazı konular hiç durulmamış. Proje yazmamış o konuyla ilgili, uygulama yapmamış, teorik olarak bir şeyleri dinlemiş. Bir ufuk yok. Nereye gidiyor, ne yapılıyor, bu ne işe yarar gerçek hayatta? İlerisi nedir bunun, geçmişi nedir, ne olacak? Mesela bunlarla ilgili sıkıntı var. Şimdi bakın her birisi orada kapatılabilir bir şey mi? Kapatılabilir bir şey. İngilizce yok. Ne yapacak? İngilizceye çalışacak. Ayrıca ek zaman harcaması lazım. Kapatır mı? Kapatır. O farkı kapatabilir mi? Ama bunun için emek harcaması lazım. Öteki taraftaki adama o zaten veriliyor. Şimdi bu fark giderek açılıyor böyle. Bu fark kapatılmaz bir fark değil. Kapatan çok insan var. Oturuyor, uğraşıyor, kendisi çalışıyor, bu farkı kapatıyor. Ama bu fark giderek açılıyor böyle ve o açılma giderek artıyor. Yani mezun olduğunda birisi diyelim, iyi üniversiteden mezun olan birisi daha iyi bir işe giriyor. O işte gördüğü çevre, edindiği tecrübe, o firma eğitime gönderiyor, parasını karşılıyor, o firma işte danışman firmalar var, danışmanlarla muhatap oluyor, o işi bilen insanlarla muhatap oluyor. Daha iyi elenmiş bir insan çevre grubu var. Arkadaş çevresi ona göre şekilleniyor. İleride bunlar etkisi olan şeyler. Kötü üniversiteden mezun olan birisi 2 yıl işsiz kalıyor veya iş buluyor, daha düşük bir iş buluyor. Orada edindiği kültür, edindiği bilgi birikimi daha da düşük. Yani senaryo çiziyorum size. Hani olabilecek daha yüksek olasılıkta olan şeyler. Dediğim gibi istisnalar, bunlar arasında geçişler var. Ama fark giderek açılıyor. 10 yıl sonra üniversiteden mezun olduğunuz üniversiteyi kimse sormuyor bile olsa artık siz başka bir yerdesiniz, o başka bir yerde. O 10 yıllık tecrübe de farklı bir yerde. Anlatabiliyor muyum? Yani sizin o 10 yıl boyunca edindiğiniz tecrübeye bakıyorlar. Evet, üniversiteye bakmıyorlar ama o 10 yıllık tecrübe etkileyen daha altta üniversite var. O üniversitede edindiğiniz bilgi, o üniversitenin marka değeri, isim değeri, diploma değeri ne dersiniz değil. Bunlar da etkiliyor. Dolayısıyla her zaman söylediğim gibi bu bilişim sektöründe para var. Çok iyi paralar var, çok iyi kariyer var, çok iyi yerlere gelebilirsiniz. Tatmin yaşayabilirsiniz, kişisel tatmininizi yaşayabilirsiniz, kariyer tatminini yaşayabilirsiniz. Merakınızı, bilgi, yeni bir şeyler öğrenme merakı, böyle bir zevk, merak olabilir. Bunları tatmin edebilirsiniz. Bunların hepsi bu bilişim dünyasında var. Ama siz bu bilişim dünyasında nerede olacaksınız? Soru burada. İyi bir üniversite, iyi bir eğitim, emek vermek, hakkını vermek yolunda giderseniz çok iyi yerlere geleceğinizi garanti edebilirim. Ama ben <laughs> oyun oynayacağım daha güzel. İşte üniversite sınavını çok ciddi çalışamadım biraz işte veya hasta olduk, bir şey oldu. İşte üniversitedeki derslere gidemedik, şöyle oldu, böyle oldu filan. İşte o şöyle böyleler sonra birikiyorlar. Ve giderek o alt seviye, yani bilgisayar bilişim dünyasına mesela diyelim ki 80'lerde giren birisinin en kötüsü bile bir yerlerdeydi. 90'larda giren bir yerlerdeydi. O alt seviye giderek de kopuyor. Yani üst seviye giderek artıyor, alt seviye de artıyor. Sektör büyüdükçe, şimdi şöyle bir şey düşünün. Sektör büyüdükçe bu hem yukarı hem aşağı doğru büyüyor. İyi insanlar daha iyi yerlere geliyor, kötü insanlar daha kötü yerlere geliyor. Dolayısıyla o sektörde sizin nerede olacağınız da Birazcık daha şekilleniyor. Yani son %10'da olmak eskiden çok kötü bir şey değilken şimdi çok çok kötü bir şey. Bunu üniversitelerde de görüyorsunuz. Üniversitelerde de en kötü üniversiteyle en iyi üniversite arasında bir fark vardı. Ama o fark çok büyük bir fark değildi Türkiye'de. İşte 60 tane üniversite olduğu zamandan bahsediyorum. Şimdi 200'e çıkınca kötü üniversite gerçekten çok kötü bir yerlere geldi. İyi üniversite daha iyi yerlere geldi mi tartışılır ama iyi, yani eskiye göre daha iyi konumlara gelen üniversiteler olduğunu söyleyebilirim. Evet, özetle durum böyledir. Umarım sorularınıza cevap olmuştur. Umarım faydası olur. Başarılar dilerim.